Günün ha, altı ellide başladığım ses kaydının ikinci kaydına hoş geldiniz. Bu da bir sonraki konumuz. Bakalım. Çin Çikurin. Umarım böyle okunuyor. Çin Çikurin sormuş. Şey demiş. Çok uzun yalnız paragraf. Bu konu üzerinde durmuş muydum bilmiyorum. Çünkü videolarının hepsini izlemedim ama bir düşüncem var. Şu sıralar elit kitle diye bir kavram varmış. Bilmiyorum ne o. Bu kitle kopyala yapıştır tekniğiyle oluşturulmuş resmen. Mesela birisi siyah giyinmeye başlıyor, öbürü de onu uyuyor. O kitle kaldı mı ya? Ben mumla arıyorum o kitleyi. <laughs> Neyse tamam. Mes- e, ve siyah moda oluyor. Birisinin sözde psikolojisi bozuluyor, öbürlerinin de bozuluyor. Demek istediğim ne var ne yok. Herkes birbirini kopyası ama işin garibi bu kitle ben herkesten farklıyım ya da kimse benim durumumda değil ve beni anlayamaz. TikTok kitlesi be like gibisinden bir kafada. Bu klişe gelecek ama gerçekten ben bir kesimin sadece popüler olduğu için bu trendlere ta- katıldığı düşüncesindeyim. O trendler ayrı sorunları, kendine zarar verme. Arkadaşlar bu arada bunları sansürlemenize gerek yok an yazarken. Ya sonuç oluşta bir sonuçta bir eleştiri yapıyorsunuz. Ya benim için, ya bana yazarken bunları sansürlemenize gerek yok. Ha eğer platformun kendisi sansürleyerek yazmana izin veriyorsa sadece sansürle. Ama bana diyorsanız sıkıntı değil. Bunu da diyeyim. O trendler aile sorunları, kendine zarar verme ve benzeri şeyler. Yani bir düşününce herkesin psikolojisi bozuk olamaz. Herkesin ailesi sorunlu olamaz ya da herkesin başına kötü bir şey gelmiş olamaz değil mi? Herkes aynı kaderi paylaşmış olamaz. Bu tipler gerçekten sıkıntısı olanların fark edilmesini ve yardım almasını zorlaştırıyor. Benim problemim gerçekten bu durumda olanlar değil, bunu çarpıtanlar. Bu devrimsel süreç. <laughs> Pardon. Eğer senin de bunun gibi düşüncen varsa duymak isterim demiş şimdilik. Ben alt TikTok'ta takılıyorum, ben farklıyım. Kesme. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Şey, benim aklıma özellikle bir örnek gelmiyor. O yüzden şöyle diyeyim. Benim nefret ettiklerimden <laughs> söyleyeyim ben. Kendin de çok örnek vermemişsin ama bazı vermişsin aslında, evet. Yani şöyle diyeyim. İnternetin gelişmesi, herkes der bunu. İyi bir yandan iyi oldu, bir yandan olmadı. Yani vücudumuzdaki gelişim gibi. <laughs> Bir organ gelişiyorsa biri kesinlikle köreliyor falan. Bu tarz şeyler gibi.
İnternette böyle oldu açıkçası yani. İnsanlar küçücük olaylardan bile kendisine zarar vermesi gerektiğini düşünmeye başladı. Yani arkadaşlar şimdi şunu demek istiyorum. Ya zarar vermek, kendine zarar vermek, intihar girişiminde bulunmak, kendine psikolojik olarak zarar vermek. Beni dinle. O on üç on dört yaşındaki arkadaş, beni çok iyi dinle. Sen her duygusal olarak zarar gördüğün zaman kendine zarar vermek zorunda değilsin, tamam mı? Kendine zarar vermediğin için normal da olmuyorsun. Ama kendine zarar verdiğin zaman da anormal de olmuyorsun. Biliyorum birçoğunuz anormal kitleye yanlamaya çalışıyor yani. Diğer insanlardan farklı davranan, doğal olarak farklı davranan insanlara yönelmeye çalışıyor. Çünkü size normallik artık şey geliyor değil mi? Yani basit geliyor normallik yani. Olabilir, normaldir. <laughs> Yani basitlik normal. Basitlik sıkıcı gelir. Farkındayız yani. Sorunu olan birisi olabilir diye geçtiği zaman sana şey gelebilir, hani ne kadar basit bir insan bu. Hı, ben kendimi kesiyorum hemen bir sıkıntım çıkınca falan da diye olabilirsin ama şöyle diyeyim yani olaya birazcık gelecek açısından bak. Bakalım daha doğrusu. Yani şöyle diyelim. İlla ki aldatılacaksınız. Yani yüzde doksan bir ihtimal var. <laughs> yüzde doksan nokta altmış dokuz bir ihtimal var. Birazcık uzatayım da daha da inandırıcı olsun. Bu kadar bir ihtimal var. Ya her türlü ihtimal var. Çünkü Alice'in Harikalar Diyarı'nda değiliz maalesef. Ya da herhangi bir pembe dizide değiliz yani. Cennet Mahallesi değil burası. Herkes böyle birbirine daldaşak daldığı zaman sonraki bölümde hiç böyle o dünkü olaylar olmamış gibi davranmıyor kimse. Ya da Akasya Durağı'ndaki gibi olmuyor hiç. <laughs> Yani daha geçen bölüm yıkılan binayı böyle ağlayarak izleyen kişiler sonraki bölümde taksi lazımdır ağabey falan takılmıyor. Yani gerçek dünya orası değil maalesef. Yani şöyle diyeyim size, vücudun bir şey kapasitesi vardır. Yani beynin daha doğrusu. Hassaslık kapasitesi diyeyim ben buna. Hatta soğukkanlılığa kadar gider bu. Ya benim gibi. Ben çok tepki veremem şu şeyleri yani. Kaf- beyninizin içinde böyle bir sistem var. Ya. Be-, biyolojik olarak bir adı vardır bunun illa. Ya. Savunma mekanizması diyeyim ben. Beyin kendisine zarar gelmemesi için savunma mekanizmasına geçer. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ebeveynlerinden biri her sesini yükselttiği zaman I have family issues olmuyorsun, tamam mı? <laughs> Ya insan, bakın hiçbir şeyin savunmasını yapmıyorum. İnsan özünde bir hani hayvandır. Yani biz özümüzde bir hayvanız ya. Ses yükseltme Engel olamadığımız bir şey. Hayvani bir içgüdü o aslında. Ya aşırı sinirlenme ya da sinirlenme de bence hayvani bir içgüdü yani. Aslında hepsi bir, her şey bir hayvani içgüdü ama sinirlenme daha böyle avcı bir içgüdü gibi geliyor benim. Yani karşı taraf size sesini yükseltebilir. Bunu hemen I have family issues, I'm gonna cut myself ah, falan olarak algılamamanız gerekiyor. Sürekli yapıyorsalar da yapmamanız gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü biliyorum siz böyle benim aile sorunlarım var. Benim şöyle böyle sorunlarım var. Ben babam geçen gün suratıma bağırdı. Ben de hemen gittim kolumu kestim falan. Böyle takılıyorsunuz ama aynı zamanda birçoğunuz da aşırı güçlü olması gerektiğini söylüyor birbirine. Ya kendiniz de çelişiyorsunuz, anlatabiliyor muyum? Güçlü insan olmak psikolojik <laughs> sıkıntıları olmak değildir. Yani güçlü insan olmak için senin psikolojik sıkıntılara sahip olman gerekmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sen kolunu kestiğin zaman ya da kendini aç bıraktığın zaman sen güçlü bir insan olmuyorsun. Ya da şey olmuyor bu ya. Benim hikayem böyleydi. Baş karakter sendromu. <laughs> Benim hikayem böyleydi. Babam bana, annem bana bağırdı. Ben de kendimi aç bırakmıştım. Ah o zamanlar. <laughs> Birazcık komedi misali anlatıyor olabilirim ama gerçekten yani sinirlendiğim bir konudur. O yüzden komedi misali anlatıyorum. Yoksa pat küt dalarım. <laughs> Yani öyle diyeyim. Güçlü bir insan olmak istiyor musunuz öncelikle? Yani güçlü bir insan olmak istiyor musunuz? Kandırılmamak istiyor musunuz? O zaman öncelikle şu psikolojik sorunları havalı bulmayı bir bırakmamız gerekiyor. <laughs> Bundan başlamamız gerekiyor. Bundan başlayalım. Birincisi bu. İkincisi, her sesi her sesini yükselten kişiye, sana her vuran kişiye yere sinmemen gerekiyor. Yani sana birisi, sınıfındaki bir arkadaşın diyelim en basiti ya da annen baban, aile üyelerinden biri seni dövüyor mesela. Yani hiçbir hatan yok. Sana göre hiçbir hatan yok. Ya da hiç böyle hatan olmamış ama yine de ailen seni dövüyor. Ona karşı geldiğini düşündüğü için. Senin yapman gereken bir yere sinmek değil. Ya bir yere sinip kendini aç bırakmaktır. Kendine zarar vermektir ya da içine atmak. Yapmayın, bu en kötüsü. İçine atmak olmamalı. Sizin yapmamız, yapmanız gereken şey şu. Karşı atağa çıkmamanız gerekiyor. Bakın benim kardeşim de yapıyor bunu. Bunu da bir aradan çıkartayım. Aileniz veya çomar bir aile ise ya da eski tarz bir aile ise, çünkü eski tarz bir aile dediğim şöyle bir aile. Bir o da biliyor <laughs> yani bağırmaması, yüksek sesle konuşmaması gerektiğini ama Anadolu'dan gelmiş. Yani Tokat'a gidiyorum ben mesela. İnsanlar bağıra bağıra konuşuyor. Normal bulmuşlar hani bunu. Normal karşılıyorlar. Ya böyle insanlar da var. Aşırı yüksek sesli konuşan dayılar ya da teyzeler. Ya illaki görmüşsünüzdür. Artık kadının şeyi öyle olmuş ya da amcanın şeyi öyle olmuş yani. Ne denir bilmiyorum. <laughs> Unuttum. Kelime haznem yetmiyor. Ya konuşma tarzına dönüşmüş bağırarak konuşmak. Senin karşılığın aynı yükseklikte olmamalı. Daha da körüklersin. Ateşin, ateşe ateşle gidersin. <laughs> Yani bunu öncelikle bir öğrenin artık. Bir kavga esnasında karşı taraf sesini yükseltti diye sen de sesini yükseltmemen gerekiyor. Özellikle karşındaki sinirlerini kontrol edemeyen biri ise. Sen kendini sakince açıklarsın. O an kabullenmez. Uzun sürer bunlar. Aile, özellikle aile üyen ise. Uzun sürer bunların şeyi, yani öğrenimi aşırı uzun sürer. Ya ben bile kendimi zor kabul ettirdim ama şu an aileme karşı ben aşırı çığıran, aşırı sinirli olan biri olsaydım ki arada oluyor, <laughs> arada yanlışlıkla oluyor. Sonradan durduruyorum kendimi hızlıca. Olabildiğince ailen seni dövüyor olsa bile karşı atak olarak sesini aşırı yükseltme. Çünkü biliyorsun ki karşındaki kişi eğer sen sesini yükseltirsen daha da sinirlenecek, daha da atarlanacak. Ve aileme radikal olayım diye de yani sigaraya, içkiye, bu tarz şeylere başlamayın. <laughs> Yani birçoğunuz şu an başlamıyor. Eski nesil öyleymiş ama ya. Ya böyle bir tip var <laughs> yani. Ailesiyle sıkıntısı var diye içkiye falan başlayan bir tip var. Hani ben bilmiyordum öyle tipleri. Şu anki nesilde çok görmedim. Yani benim takıldığım nesilde çok görmedim. Gen Z bildiğiniz gibi ikiye ayrılıyor <laughs> arkadaşlar. Birisi sanal alemdekiler, birisi de daha çok dünyada aktif olanlar. Öyle diyeyim yani. Ben o sanal alemdekilerdenim. O yüzden o tarz insanlardan çok görmedim. Hatta onlar farkındadır ya bunların kötü olduğunun, yani sigaranın, alkolün bunların kötü olduğunun farkındadır ki çok iyi. Ya farkında olun. Alkol içene de sigara içene de saygım yoktur bu arada. Sıfır yani. Öncelikle dediğim gibi güçlü olmak istiyor musunuz? Güçlü kalmak istiyor musunuz? Ailenize bir Yani ailenizin size yaptıklarına karşı bir ceza çekmesini istiyor musunuz? Saldırgan olmadan karşı gelerek yapabilirsiniz anca bunu. İlla ki fark ederler.
Hatta fark ederler ama yine de öyle davranmaya devam ederler. Ya bu artık şeydir yani, zavallı konumudur açıkçası yani. O tarz aileleri de çok görüyorum. Ama senin bu yüzden daha da içine kapanman gerekmiyor. Daha da karşı çıkman gerekiyor. Nedense yani özellikle ya bir kitle görüyorum ben. Yani eleman neredeyse taciz edilmiş olmayı isteyecek. <laughs> Yani küçücük bir şey oluyor, hemen şey oluyor. I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell I'm supposed to do? Falan oluyor eleman. Küçücük bir şey oluyor hayatında. Birisi aldatmış çıkıyor. Lan herkese oluyor o. <laughs> Yani herkese oluyor. Ya benim bile başıma geldi lan. Ya benim bile başıma <laughs> geldi yani. Ya herkesin başına gelebilir. Adam hemen şey yapıyor ya. No birliyor yani. No bir zelişi varsa benim şuyum buyum var falan takılıyor eleman. Lan bu kadar romantize etmeyin kendinizi ya. Ne olur yapmayın bakın. Ya o tarz kişilere de saygı duymam ben. Yani bir kızı, bir erkeği, bir transgender'ı, bir non-binary'yi ya da gender neutral'ları <laughs> aklıma daha hiçbir şey gelmiyor. Atak helikopterini, atak helikopteri falan onu aldatmış diye böyle hemen kendisi hemen romantize edecek. Paşam geç kaldı. Hemen romantize edecek. Hemen böyle üzülecek. Aç bırakacak kendini falan. Yani gerçekten bakın bu tarz insanlardan olmayın. Ya beni izleyen kişilerin böyle kişiler olmasını istemiyorum ben. Böyle kişiler olmasını istemiyorum ben. <laughs> Ya benim gibi cümle kuramayan biri bile olun ama böyle olmayın. Kendimden örnek vermemeye çalışıyorum. Ya benim de hayatım iyi değil. <laughs> Ama ben de böyle davrandım vaktinde. Yani benim hatta ben çok baskı gördüm. Yani ben resim, ben şöyle diyeyim, ben resim çizme konusunda serbest biri değildim. Ya çoğu kişi değildir hatta bu çiz, Türk çizerleri arasında. Çok nadirdir çünkü yani ailelerimizde, ailelerimiz arasında çizim yapmak parasız kalmak olarak olduğu için ben benim de kendimi kabul ettirme sürecim oldu maalesef. Ya baskı gördüğüm dönemler oldu hani benim de. Ya çocukken özellikle. Ben sinip tüyseydim böyle çizmeye inat etmek yerine anneme karşı tavırlar sergileseydim, yani asabi genç <laughs> olsaydım anneme karşı. Instagram'da otuz bir Cu yazan kitleye dönüşseydim annem bana böyle yapıyor diye. Ben asla gelişemezdim yani. Arkadaşlar bakın, bu psikolojik sıkıntılar dediğiniz şeyi çok çocuk oyuncağı olarak görüyorsunuz. Sadece bunun üzerinden konuşuyorum. Çünkü genellikle bunun üzerinden oluyor. Çocuk oyuncağı gibi görüyorsunuz. Bir kez oldu mu o da kanser gibi. Bir kez oldu mu daha da büyür o. Ve kurtulması aşırı zordur. Arkadaşım bak.
Sevdiğin karakter psikolojik sorunları var diye senin de psikolojik sorunlara sahip olman gerekmiyor mesela. Hadi buna da girelim. <laughs> Yani serilerde bilirsiniz anormal olan ilgi çeker. Normal dünyada olduğu gibi. Anormal olan ilgi çeker. Ya olabildiğince anormal olma sınırlarını zorlar hatta bazı karakterler. Yani örnek olarak şeyi verebilirim. <laughs> Durarara'dan Izaya'yı verebilirim örnek olarak ya. Kimse beni sevmiyor ama umurumda değil. Ben çok zekiyim çünkü zekiyim. Kimse beni yakalayamaz çünkü kimse yakalayamaz. Çünkü ben baş karakterim falan takılan karakterler vardır ya. Benim psikolojik sıkıntılarım var diye karakterler işte ya. Ya da filmlerden falan da. Özellikle şu son çıkan yani kendisini Sigma Male diye tanıtan, böyle önüne geçene sallayıp Sigma Male diye tanıtan insanları görmekten gına geldim açıkçası. Seni bir polise versem kuzenim yazmış diyecek insansın. Yani o yüzden American Psycho ya da Fight Club editi koyup böyle dini değerleri, ailevi değerleri sövmen seni Sigma Male yapmıyor. Kuzenim yazmış oluyorsun <laughs> yani. Şikayet edildiğin zaman. Pardon, kuzenim yazmış. Ben size şimdiden diyeyim. Yani daha böyle küçücük bir sıyrık, yani sıyrık sayılacak şeylerden bile etkileniyorsanız size şunu diyeyim. <laughs> Daha kötü olacak. <laughs> Daha kötü olacak. O yüzden güçlü olman gerekiyor zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani güçlü olman bu yüzden gerekiyor senin. Ve inadına inadına kendisi güçlü olup bu sıkıntıları atlatan kişilere de yani sen anlamıyorsun, sen beni anlamıyorsun. Yani çocuğuna flüt alacağına gidip içki içen İbrahim Tatlıses gibi davranıyorsunuz ya. <laughs> Kaç lira lan bir flüt der ama sonra içki falan içer o flütün parasına, neyse ya. Hatta o iki üç flütlük içki içer, neyse. Yani bu tarz takılırsan öncelikle loser olursun ve götümle gülerim sana. <laughs> Ya benim gibiler sana güler. Ve sen de dersin ki işte beni anlamıyorlar. Bana sadece gülüyorlar. İşte bu yüzden beni anlamıyorlar ya. Baş karakter sendromu ya. Gerçekten. İşin özeti bu. Her, çoğu kişinin baş karakter sendromu var. Yani kendinizi çok önemli görmeyin ya. Psikolojik sıkıntılarınız olmayabilir. Psikolojik sıkıntılar niye anlatılır serilerde? Ya temelin temelinde şöyledir. En temelinde. Ya insan merak eder. Yani mesela psikopat bir karakter nasıl olur? İnsan bunu merak eder de yazar. Ya da psikopat bir karakter ama isteyerek olmamış. Toplum onu zorlamış. Ya da doğuştan itibaren psikopat bir karakter. Bu tarz şeyler, bu tarz şeyleri merak eder kişiler, yazan kişiler. Bu yüzden yansıtmaya çalışırlar. Merak ediyoruz yani. Borderline sendromu, borderline sendromu olan biri nasıl davranıyor ya da Ailesi tarafından psikolojik manipülasyona uğramış kişi nasıl davranıyor? Ya da tacize, tecavüze uğramış kişi eğer bunu atlatamadıysa nasıl davranıyor? Atlatmışsa o zamanları nasıldı? Yani işin özetinde, en temelinde, o karakterler için en temelinde merak ediyor yazan kişi. Yani bu kişi nasıl davranırdı? Onu merak ediyor. O yüzden yazıyor. Ya şu yüzden yazmıyor. Ay ben bu karakteri yaratayım, aşırı havalı olayım. <laughs> Bu yüzden yazmıyor. Merak ettiği için yazıyor. Ve sen de gerizekalı gibi, aa bak ailesinden şiddet gördü, hemen kolunu kesti. Ben de ailemden şiddet görünce kolumu keseyim tarzı böyle otomatik kafasına kazınmıyor bu. Ağır olmuş olabilir ve anlamıyormuşum gibi gözüküyor da olabilir. Ki eğer gerçekten psikolojik sıkıntılarınız varsa anlayacağınızı düşünüyorum. Yani gerçekten psikolojik sıkıntıları olan kişilerin beni anlayacağını düşünüyorum. Çünkü benim de psikolojik sıkıntılarım var. <laughs> Şaka şaka. Var mı yok mu bilmiyorum. Çünkü daha psikoloğa gitmedim. Hani bilmiyoruz. Ne oluyor, ne ediliyor bilmiyoruz. Psikoloğa iki seanslık gitmiştim. Ve kadın şey demişti. Sen diğer insanlardan daha farklı birisin. Bu yüzden izolasyona uğramışsın demişti yani. Bir bu. Bu cepte hani. Eğer psikolog onayı istiyorsanız bu cepte. Ya ben anormalmişim. <laughs> Ya bu kadarını biliyorum ben. Psikolog onaylı anormal insan. <laughs> Psikolojik sıkıntıları olan kişiler bu ses kaydını dinler ise onlar da bunu kavrarlar. Çok boş yaptım, farkındayım. Ya kaç dakika olmuş? yirmi altı dakika olmuş. Tamam, iyi boş yapmışım. Çok iyi. O yüzden şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani güçlü olun. Güçlü olun. Güçlü olmak zorundasınız. Zorundasınız. Bakın, seçenek değil bu, zorundasın. Gerçekten şey olmak istiyor musun? O gözüken karakter gibi olmak istiyor musun? Yani mastermind, aşırı zeki, insanları iyi anlayan biri olmak istiyor musun? Öncelikle kendine zarar vermeyerekten <laughs> başlayacağım buna. <laughs> Ya da insanları aşırı inceleyerek başlayacağım buna. Gerçekten istiyorsan. Yani tavsiyelerim bunlar. Kendine zarar vermemen gerekiyor. Yani küçücük bir ses yükseldiği için we live in a society demen gerekmiyor. <laughs> Hani. Ya da dışarıda birisi sıranı kaptı, we live in a society diye takılman gerekmiyor. O insanlardan da nefret ediyorum. Yani <laughs> neyse. Şimdi popüler olduğu için bu trendlere katıldığı düşüncesindeyim. Evet. Bravo yani. <laughs> Psikolojik sıkıntılara sahip olmayı niye popüler yaptınız? Manyak mısınız oğlum? Ya gerçi bu sizin için iltifat olacak. O yüzden şey demem gerekiyor. Normal misiniz oğlum? Popüler yapacağınız şeyleri de bir seçebilir misiniz lütfen? Ya Psikolojik sıkıntıları vaktinde havalı bulanlara emo deniyordu <laughs> ya da şey, dalga geçiliyordu bayağı önceden, yani psikolojik sıkıntıları olan insanlarla dalga geçiliyordu. Öyle diyeyim yani ki dalga geçilmesin ama en azından zararlı olduğunu biliyorlardı ya. Ona bile okeyim hani. Dalga geçsin ama onlar gibi olmasın yani, havalı zannetmesin bunu ya da baş karakter sendromu yaşamasın. Yani istemiyorum hani. O bile iyi. O bile benim için hani takıl kafana göre takılırım. Ama şimdiye bakıyorsun, adam gelmiş bana karakterini tanıtıyor. Artık şeyi de sormamız gerekiyor bir yerden sonra. Karakterinin hangi psikolojik sıkıntıları var? Kırmızı odaya dönüyoruz yani. Allah'ım yarabbim. Gelmiş bana başlıyor. Küçükken tacize uğradı. Sonra büyüyünce tecavüze uğradı. Sonra e, hem psikopat e, hem sosyopat <laughs> hem de e, borderline sendromu var. Hem de çok da kişilik bozukluğu var. E diyorsun, bu kadar diyor. <laughs> Ben çok kabaca anlattım ama bunun çok büyük zararları var. Gerçekten psikolojik sıkıntıları olan kişilere çok büyük zararı var. Düşündüğünüzden daha büyük bir zararı var. İnternetten biri artık yani ben ölmek istiyorum dediğinde, yani Discord'da falan desen birkaç kişi yine şey derdi sana. Ya niye istiyorsun? Ya konuşmak isteyen çıkar yine. E çoğu şey çıkıyor yani, öylesine konuşuyor çıkıyor <laughs> yani. Niye intihar ediyorsun? Hayat güzel falan diyor da yine de diyorlar hani şey demiyorlar. İyi git kendini öldür, asla taşak takılmıyorlar hani. Ya siz buna neden oluyorsunuz? Gerçekten intihara meyilli birisi varsa yani ve dayanamıyorsa artık ve önüne gelen ilk çete ben dayanamıyorum artık falan yazdı, yazdığı zaman birisi çıkıp ne anlatıyorsun oğlum otuz bir takılıyor ise bu nedeni sizsiniz arkadaşlar. Yani, yani bizi ben farklıyım çünkü benim psikolojik sıkıntılarım var. Böyle olmamanız gerekiyor. Hatta gerçekten psikolojik sıkıntıları olan insanlar böyle tanıtılmak istemez. Ben şu şu sahibiyim diye tanıtmaz insanlara kendisini. O da düzelmek ister. Çünkü acısını bilir. Onun gerçek acıyı bilir. Onun acısını bilir. Bu yüzden normal bir yaşam yaşamaya çalışır. Ve o kısmı şey yapmaya çalışır. Ben bunu çözeceğim ulan takılır. Yani kendisini tanıttığı zaman ben şuyum buyum demez asla. Ben de kafayı yedim diyorum mesela ama ben her şeyi espriye vurduğum için derim hani. Belki gerçekten kafayı yedim, <laughs> bilmiyorum hani. O yüzden şöyle diyeyim. Ses kaydının özetine geleyim. Gerçekten sinir kusma seansı oldu. Yani nefret ediyorum lan sizden. Yani bu tarz olan insanlardan. Benim kaç tane arkadaşım oldu. Gerçekten intihara meyilli. Yani gerçekten kendisine zarar veren ve nedenleri de aşırı ağır olan ve şu an çözemeyecek konular olan insanlar geldi bana. Geldiler, anlattılar. Yani ben vaktinde çok insan dinledim. Yani şu an onları düşünüyorum.
Onlara benim yerime başka böyle sizin yüzünüzden, bunları havalı bulan insanlar yüzünden böyle ön yargılı olan birisi gelseydi bu insanlara gününü daha da mahvedebilirlerdi ki gelmiştir. Yani gelmiştir, gelmeme ihtimali yok. Ya siz neye sebep olduğunuzu bilmiyorsunuz gerçekten. O kadar arkadaşım var, o kadar arkadaşım oldu. Ya ger- bu çoğunluğunun gerçekten sıkıntıları vardı. Yani gerçek hayattan olsun, sanal dünyadan olsun. Siz baş karakter değilsiniz, bu bir. İkincisi, havalı da değil amına koyayım, bu iki. Üçüncüsü, loser mısın amına koyayım. <laughs> Dördüncüsü, ne yapıyorsun amına koyayım. Beşincisi, güçlü olacaksın. Yok, birisi bana bağırdı, birisi beni dövdü, birisi beni şöyle yaptı. Ya hayır abi. Güçlü olmak zorundasın. Ya acıyı dost acıyı söyler. Ya güçlü olmak zorundasın. Sinemezsin. Ya bu böyle bir dünya sana bu hakkı tanımıyor maalesef. Sinemezsin bir yere. Kandırılmaya müsait olursun. Seni kullanırlar. Maalesef hani. Maalesef diyorum. Güçleneceksiniz hepiniz. Yani güçleneceksiniz. Arkamdan konuşan önümdekini yesin. Takılacaksınız hani. <laughs> Neyse ya. Bu ses kaydı da böyle olsun. Ya birazcık böyle cahil mahil gibi konuşuyor olabilirim ama benim de sıkıntılarım oldu. Herkesin sıkıntıları var. Özellikle şu zamanlarda. Yani sizi özel yapmıyor bu. Amına koyayım. Gerçekten sizi özel yapmıyor bu. İyiyiz değil mi? Ha yok. Melankolik bir insansınızdır benim gibi. Ya ben şeyi seven birisiyim. Hem mutsuzluğu yaşamayı da seven birisiyim. Mutluluğu yaşamayı da seven birisiyim. Yani melankolik bir insansanız da dozunda kullanın şunu. <laughs> Yani aşırı kapılmayın ve kendinizi öyle tanıtmayın. Ya işin özetinde kendini öyle tanıtmamaya geliyor yani. Bırak sende kalsın o özelliğin ya. İnsanlar seni öyle tanımasın. Ya birisi illa seni sorduğu zaman ya bir muhabbete dalınır. Birisi şey der ya aşırı mutsuz olanları anlamıyorum falan der mesela. Sen de şey dersin karşılık olarak. Ben melankolik bir insanım dersin. Bu kadar hani. Mutsuz olmayı da seviyor olabilirsiniz. Tamam ama kapılmayın. Kapılmayın yani. Bu ses kaydı da böyle olsun. Acaba kaç dakika oldu? Hiç bakmadım. Boş yaptığım kısımları keseceğim. Özellikle birbirini tekrar eden cümlelerin hepsini keseceğim. <laughs> Özür dilerim boş yaptıysam. Bu ses kaydı da bitsin. Kapatıyorum. Hadi görüşürüz.